Naztalk'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Nazlıcan ve size karşı biraz mahcubum. Biliyorum çok uzun zamandır size video çekme sözünü vermiştim. Konuşurken şu lamba gözüme giriyor ya ışığı. Çok sinir oluyorum. Çok basit bir şey yaparak gözlüğümü çıkartabilirim. Şimdi size daha önce Instagram'da bir kutucuk açmıştım. Soru kutucuğu. Ne hakkında konuşmamı istersiniz diye. Ve çok büyük bir çoğunluğunuzun arkadaş problemi, herhalde o ana denk geldi yani bilmiyorum ama arkadaş problemleri, arkadaşlığı sürdürmekle alakalı ve yaşadığınız sürtünmeleri anlattığınız bir orada bir soru birikimi oldu ve ben artık bu soruları cevaplamak istiyorum. Telefondan çektiğim için şey yapamıyorum. Soruların hepsini görüntüleyemiyorum. Ama genel olarak benim arkadaşlıklardan ne anladığım, ne beklediğim ve arkadaşlık kavramından bahsedeceğim size. Aslında bu videoyu daha fazla araştırarak çekmek istemiştim. Birkaç tane psikolog dinlemek istemiştim. Farklı arkadaşlarımla konuşarak onların fikirlerini alarak bir video çekmek istemiştim. Çünkü farklı bakış açıları kazanmak amacım. Bundan vazgeçtim ve spontane bir şekilde kamerayı şu anda açtım. Hiç ışık mışık hiçbir şey ayarlamadım. Direkt olarak kameraya oturdum. Çünkü kendi fikirlerimi sunmak istiyorum size ve buraya bir tartışma platformu haline getirmek istiyorum. Aşağıya yorumlara yazmanızı istiyorum. Uzman değilim, bir psikolog değilim. Sadece fikirlerimi paylaşacağım. Bence birkaç çeşit arkadaşlık türü var. Birincisi dostun olan arkadaşların. İkincisi de aynı ortamda bulunduğun için, aynı ortamı paylaştığın için o insana maruz kalıyorsundur ve onunla arkadaş olmuşsundur. İş arkadaşı, okul arkadaşı ama düşük bütçeli okul arkadaşı. <laughs> Peki sağlıklı arkadaşlıklar nasıl kurulur ve bu kurulan arkadaşlıklar nasıl sağlıklı bir biçimde uzun süre devam edebilir? Bence bunun ilk yolu iletişim arkadaşlar. Sağlıklı iletişim. Kendi problemlerini karşındaki tarafa aktarmak. Aktardığından emin olmak. Ne kadar yakın olursan ol, ne kadar uzun süredir arkadaş olursanız olun, bence onun seni anlamasını beklemek çok fazla o arkadaşlığa hasar veren bir şey. Çünkü karşı taraf her zaman seni anlamayabilir. Karşı taraf seni yanlış anlayabilir. Ki yani yanlış anlaşılmaya çok açık insanlarız yani hepimiz. Ve seni karşı taraf o an o konuda ona odaklanamıyor olabilir. Sana çok değer veriyordur. Seni çok seviyordur. Samimidir bu konuda. Ama ona odaklanamayabilir. Problemi, farklı problemleri olabilir. Herkesin kafasında, hayatında çok zor şeyler oluyor. Size anlattıkları oluyor, anlatmadıkları oluyor. Vesaire vesaire. O yüzden arkadaşınıza karşı bir tartışma yaşadığınız zaman ona her zaman açık olmanız lazım. Siz bir şeye kırıldığınız zaman ve oturup onun anlamasını beklememeniz gerekiyor bence. Bir şeye kırıldığınız zaman bunu ona söylemeniz gerekiyor. Yani tabii ki siz ilgi görmek istiyorsunuz. Kırıldığınızda bir sevgi görmek istiyorsunuz. Karşı tarafta bir pişmanlık görmek istiyorsunuz. Özür bekliyorsunuz. Ya da o aslında öyle birisi değil, beni kırmaz düşüncesinin altını dolduracak hareketler karşı taraftan görmeyi bekliyorsunuz. Okey. Mesela bunu karşı tarafı ghostlayıp, karşı tarafı umursamayıp, karşı tarafın senin peşine düşmesini bekleyerek bu olayı çözmek yanlış olabilir.
Bu benim de zaman zaman yaptığım bir şey. Karşı tarafa çok kırıldığın zaman öfkelenebiliyorsun. Öfkelendikçe karşı taraftan hıncını almak istiyorsun. Karşı taraftan hıncını çıkarmak için de onu yok sayabiliyorsun. Aslında oturacaksın, konuşacaksın. Şu da var. Bir arkadaşlık ilişkisinde sürekli ve sürekli olarak ilk adımı sen atıyorsan o ilişki bir noktada senin çabaların sayesinde devam ediyordur ve her defasında, her problemde sen haklısındır, karşı taraf haklıdır hiç fark etmeksizin. Konuşmak için ilk adımı her defasında sen atıyorsan o zaman bu noktada karşı tarafın biraz daha çaba göstermesi gerekebilir. Arkadaşlar şöyle bir şey var ki arkadaşlık ilişkilerinde benim görüşüme göre bir taraf her zaman daha fedakar kısım olur. Baskın olabilir. Bir taraf daha arkadaşlık taşıyan bir el olabilir. Ama bu durum baskın olan taraf için yorucu olur. O yüzden olabildiğince dengeleri eşit tutmak gerekiyor. Arkadaşlar oturup şunu yapmayın. Ben şu kadar, şu kadar şunu yaptım. O bu kadar, bu kadar,
9995, 9996, 9997.
bu kadar bunu yaptı. Bu samimiyetsiz çıkar ilişkisine dönüşür ve sürekli aldım verdim dengesine dönüşür. Bu arada benim arkadaşlıktan kastım dost. Gerçekten dost. Çok gerçekten güvendiğim zaman, onunla çok vakit geçirdiğim zaman, onu tanıdığım zaman, onun beni tanıdığı zaman, yani tam olarak ona güvendiğim zaman, kapıları açtığım zaman ona karşı ben çok verici olabiliyorum. Ben vericiliğin dengesini sağlayamıyorum. Duygusal olarak çok bağlanabiliyorum. Bu bağlanmanın dengesini sağlayamıyorum. Bu yüzden daha fazla bir beklentiye giriyorum. Bence bu kadar fazla beklentiye girmek sağlıksız olabilir. Nasıl beklentiye girersiniz? Karşı tarafın size vermiş olduğu verilere bakarak bir beklentiye girersiniz. Biz bazen şunu yapabiliyoruz. Ya bu biraz da öz eleştiri videosu gibi oldu. <laughs> Yanında sorulardaki ana temada da bu var aslında. Karşı tarafın sana vermediği verileri sen varmış gibi düşünüp karşı tarafa karşı sevgini böyle kocaman bir balon haline getiriyorsun. Bu durumda senin karşı tarafa karşı beklentilerini çok arttırıyor. Şimdi sen insanları iyice gözlemlemek gerekiyor ve biz insanları çok sevdiğimiz zaman onların olumsuz yanlarını göz ardı etmek istiyoruz. Aslında görüyorsun. Tabii ki görüyorsun. Yani insanoğlunun analiz yeteneği yani zaten çok güçlüdür, çok kuvvetlidir. Sen karşı tarafın sana ne yaptığını görüyorsun. Ama o kadar çok ona yakıştırmak istemiyorsun ki ya da o kadar onun öyle bir insan olmasını istemiyorsun ki bu karşı tarafla alakalı bir konu olmuyor. Onun öyle bir insan olmasını istemiyorsun. O yüzden arka plana atıyorsun, görmüyorsun. Ama sonra bir kavgada, bir harekette, bir şeyde ampul yanıyor. Ve o ampul yanınca bazen çok geç kalmış olabiliyor bazı arkadaşlıkları kurtarmak için. Tabii ki o arkadaşlığı kurtarmak istiyorsanız. Ve bence arkadaşlıklarda diğer bir önemli unsur ise benim gerçekten galiba kırmızı çizgim. Karşı tarafın hakkını yememek. Kendinizin de hakkını yedirmemek. Hak yemekten kastım çok geniş bir şey aslında. Yani nankörlük etmemek, onun sana karşı gelişlerini, adımlarını bilmek, buna değer vermek, minnet duygusu biraz ve dost kolay bulunmuyor. Arkadaşı her yerde her zaman buluyorsun. Dostunu kolay bir şekilde bulamıyorsun. Bazen dönemsel dostlukların olabiliyor. Yani bazen bazı insanlar senin hayatına bazı dersleri vermek için dönemsel olarak giriyor. Lise arkadaşlıkları, üniversite arkadaşlıkları, İş hayatındaki arkadaşlıklar. Bunlar dönemsel olabilir. Sürebilir ama dönemsel de olabilir. Bu birbirinize karşı olan iletişiminize bağlı bir şey. Bazen bazı arkadaşlıkların son kullanım tarihi oluyor. <laughs> Size belli bir dönemde eşlik etmek için var oluyorlar ve sonra o ilişkinin kopması gerekebiliyor. Çünkü sen gelişiyorsun, karşı taraf gelişiyor, değişiyorsunuz, beklentileriniz değişiyor ve siz eğer birbirinizin sınırlarına ve alanlarına saygı duymuyorsanız, değişirken, gelişirken birbirinizi ihmal ediyorsanız bu arkadaşlıklar biter. Bence arkadaşlıklarda bir diğer önemli olan şey empati yeteneği. Çünkü insan her zaman haklı olmak istiyor. Hep haklı olayım. Hep. Kavga ediyorsun, kendi tarafını düşünüyorsun. Şu çok hassas bir konu benim için şu anda. Birisiyle kavga ettiğin zaman kişinin gerçek yüzü ortaya çıkar. Ve sen kavga ederken karşı bile isteye incitici sözler kullanıyorsa, kuruyorsa ve bu tam olarak senin hassas noktana denk geliyorsa, ona açmış olduğun zaaflarını, ona böyle güvendiğin noktaya tam olarak böyle oku atıyorsa, o zaman bence çok üzücü bir şey bunu kabullenmek ama bence o arkadaşlık ilişkisi artık eski samimiyetine sahip olmuyor. Biraz kabullenmek aslında arkadaşlık. Karşının ne olduğunu bilmek, senin ne olduğunu bilmek, hangi durumun içinde olduğunu bilmek. Çünkü bazen bazı arkadaşlıklar sadece sen birisinin yakın arkadaşısındır ama onun hayatında yakın arkadaş boşluğu olduğu için o seni oraya koymuştur. Oysa ki sen ya da o fark etmez, o diğer taraf onu gerçekten sevdiği için onunla yakın arkadaş olmuştur. Bunları kabullenmek gerekiyor. Ya da gerçekten ikiniz de birbirinize çok uyumlanmışsınızdır. Arkadaş olmuşsunuz. Zamanında bir film izledim. Frances Ha diye koyabilirsem buraya koyacağım.
Yaparken fark ettim. Sadece filmi söylemişim ve kaybolmuş. <laughs> Söylemek istediğim şu. Filmi öneriyorum. Eminim o filmde kendinizden bir taraf bulacaksınız. Ya Francis kısmı siz olacaksınız ya karşı taraf siz olacaksınız. Kendinize karşı eleştirel gözle bakabileceğiniz bir film. Ve kendinizden bir parça bulabileceğiniz bir film. Akıcı yani çok sıkıcı bir şey yok. Siyah beyaz ama siyah beyaz olmasını hissetmiyorsunuz izlerken. Öyle. Bye. <laughs>
Bu arada şunu düşünüyorum. Kadınların arkadaşlıkları gerçekten erkeklerin arkadaşlıkları gibi değil. Kadınlar çok derin bağlar kuruyor. Ve gerçekten o kurulan derin bağların da kırıldığında kabullenmesi zor oluyor. Ona başa çıkmak zor oluyor. Yani bence bir kadının en yakın arkadaşını kaybetmesiyle sevgilisini kaybetmesi, yani yolların ayrılmasının ağırlığı aynı değil. Kadınlar bence en yakın arkadaşlıklarını yitirdikleri zaman sevgililerinden ayrılmalarına nazaran çok daha üzülüyorlar bence ve bu üzüntü çok uzun bir süreye yayılıyor. Sevgiliyi unutuyorsun. Yenisi geliyor ama o yakın arkadaş, kadınlar için konuşuyorum. O yakın arkadaşlıklardaki o bağ herkesle her zaman her şekilde kurulmuyor. Çünkü şuranda hissediyorsun. Yani birisini çok sevdiğin zaman üzüntüsünü buranda hissediyorsun. Sen onunla konuşmasan bile insana şu oluyor yani, üf bana bir daral geldi ya, bu kızın bir şeyi mi var diyorsun. Yazıyorsun ve gerçekten o mutsuz oluyor orada, o noktada. Bu kadınlara özgü hislerle alakalı diye düşünüyorum. Hislerin çok değerli olduğunu ve korunması için çaba gösterilmesini düşünüyorum. Bu çabalar gösterilmediği zaman karşı taraflar için, her iki taraf için de çok üzücü ve çok saygısızca oluyor. Arkadaşlıklarda saygı çok önemli, sınır çok önemli. Kendi sınırını çizerken karşı tarafın sınırını ihlal etmemen çok önemli. Bir arkadaşın sen rahatsız olduğu bir şeyi sana belirtiyorsa sınırlarını ihlal etmemeli, evet. Ama aynı zamanda sen de onun isteklerini biraz göz ardı etmemen gerekir. Sen karşı tarafın isteğini yerine getirebilecek durumlardayken onun isteğine öncelik vermeyip başka tarafa gidiyorsan burada karşı taraf için çok kırıcı noktalar oluşabilir. Hem öncelik meselesinde. Şimdi yakın arkadaş olduğunuz zaman bütün önceliğin sizde olmasını isteyebiliyorsunuz. Öncelik bende olsun, önce ben, önce ben ya da önce o, önce o, önce yakın arkadaşım, önce yakın arkadaşım. Şimdi bu noktada bence bu sağlıklı bir davranış veya sağlıklı bir bakış açısı değil. Tarafında senin de hayatında farklı arkadaşlarınızın olması gerekiyor. Bu alana saygı duymanız gerekiyor. Belki yetişkin arkadaşlıklarında yetişkinlerin kendi bağımsızlıklarının olduğunu, kendi özgürlüklerinin olduğunu, size bir şey anlatıp anlatmama lüksüne sahip olduklarını, özgürlüğüne sahip olduklarını, başka arkadaşlarla takılabilmelerinin onların bir hakkı olduğunu, başka arkadaşlarınız olmalı. Neden biliyor musunuz? Başka dünyaları görmelisiniz, başka insanları tanımalısınız. Birisine sadece bu kadar, bir kişiye bu kadar bağlı kalmak sizin gelişiminizi durdurur. Belki aşağıya çekmez ama yukarıya da taşımaz. Arkadaşlıklarda çıkar vardır. Yani senin bu çıkarı olumsuz anlamda söylemiyorum. Şu anlamda söylüyorum. Sen birisinden bir şey için fayda gördüğünden dolayı onu hayatında tutarsın. O da aynı şekilde. Bunlar zaten karşılıklı olarak uyumlandığında orada bir arkadaşlık başlar. Bir yakın arkadaş hissi, eksikliği hissi vardır. O eksikliği doldurmak istersin. Karşı taraf güvenilirdir. Bu eksikliği doldur. Sevgi ihtiyacın olabilir. Onaylanma ihtiyacın olabilir. Her konuda ya da birçok konuda senin ihtiyacın olan birçok konuda sana yolu gösterebiliyor. Koşulsuz güven duygusunu yaşayabiliyorsundur. Mesela çok basit. O çok iyi giyiniyordur. Çok iyi makyaj malzemeleri kullanabiliyordur. Makyaj malzemeleri konusunda bilgindir. Onun için ondan faydalanıyorsundur. Aynı şekilde senin de faydaların vardır. Yani bunlar karşılıklı bir alma verme dengesi olduğu sürece faydalanmalar çok normaldir. İnsanlar birbirlerinden faydalandıkları için bir iletişim halindedirler. Yani birisinden faydalanmak kötü değil. Ama bu faydalanmayı iyi niyetle yapmak lazım. Yani şu şekilde yapmak değil. Onu sömüreceğim, onun her şeyini alacağım. Hayır, bu fayda değil, bu yani kullanmak. Bir de uzun arkadaşlığın sırlarından bir tanesi bence bazı şeylerden fedakarlık yapmak. Feda ettiğin şeyin ne olduğu sizin için çok önemli olabilir. Ne demek istiyorum? Affetmekten bahsediyorum aslında biraz. Mesela benim için affedeceğim durumlar oluştuğunda benim affetmem çok zor oluyor. Affetme noktasına gelene kadar ben zaten bir sürü bir sürü bir sürü şeyi tolere etmiş oluyorum. Ya da bir sürü bir sürü bir sürü şeyi açıklamış oluyorum. Benim mesela o affetme noktasına geldiğimde o noktada bazı şeyler gerçekten kopmuş oluyor ve ben kolay affedebilen bir insan değilim. Ki bu karşı tarafa kin ve nefret beslediğinden değil, artık elimden gelen her şeyi yaptım ve bir noktada üzülmek, yani çok yıkılmak, çok üzülmek ve çok üzüldüğün noktada bu kadar üzen bir insan hayatında tutmak istemeyip affetmeyi böyle bir ket vurmak. Ama bu noktada ben insanları siliyorum.
Ve bu sağlıklı olmayabilir bu kadar. Çünkü tak diye silmek yanlış. Bu da şu an arkadaşlık ilişkilerinde çok ciddi bir ghostlama var. Yani o arkadaşlığın sorumluluğunu almıyor. Kendi duygularının sorumluluğunu almıyor. Seninle gelip sen bana bunu nasıl yaparsın ya? Otur şuraya konuşacağız demiyor. Kalk kavga edeceğiz. Kavga etmemiz lazım. Şu an kavga etmemiz lazım. Şu an kavga edeceğiz. Kalk gel. Ya da arıyorum seni. Ya da mesaj. Uyuma, uyan bir şey. Kavga edeceğiz. Bana açıklayacaksın. Sen bana bunu nasıl yaparsın? Bunu demiyorsunuz. Demiyoruz. Artık arkadaşlıklarda bu var. Ve ne yapılıyor biliyor musunuz? Birbirinizi hiç tanımıyor musunuz gibi birbirinizi ghostluyorsunuz. Çünkü birbirinize karşı olan duygularınızın ve sorumluluklarınızın yükünü taşıyamıyorsunuz. Taşıyamıyoruz. Bu noktada da o arkadaşlıklar kesin saklama alanı uyarısı aldım. O yüzden nasıl saklama alanı uyarısı alabilirim diye bir şok geçirdim. Nerede kaldığımı unuttum ama fedakarlık konusunda geri dönmek istiyorum. Fedakarlık konusunda dediğim gibi bir şey affediyorsunuz ya. Aslında affettiğiniz şey sizin neyden ödün verdiğinizi gösteriyor. Bir konuda fedakarlık yapıyorsunuz. Fedakarlık yaptığınız konu neyse ve bu size zarar veriyorsa, bu sizi yoruyorsa ve kişiliğinize bir balta gibi hançerliyorsanız ve bu affettiğiniz şeyin tam olarak düşünce yapınıza ters düşmemesi biraz önemli olabilir. Çünkü ileriye dönük olarak içinize çok şey biriktirmiş oluyorsunuz. O ilişkide yorulan taraf siz oluyorsunuz. Her zaman affeden taraf sizseniz, bakın her zaman diyorum ya da çoğu zaman hep affeden taraf sizseniz, neyi affettiğinize göre değişir ama hep size özür dileniyorsa daha olgun taraf siz oluyorsunuzdur. Daha olgun taraf sizseniz ve bu karşı tarafın bir noktada artık huyu haline gelmişse o zaman her şeyi sizin taşıyor olmanız, her şeyi sizin anlıyor olmanız, anlayış gösteriyor olmanız, açıklıyor olmanız sizin için yorucu olabilir. Bunu kabulleniyorsanız o zaman devam edebilirsiniz. Ama dediğim gibi fedakarlık yaptığınız konular çok önemli. Fedakarlık yaptığınız konularda çünkü şu cevabı alabilirsiniz.
Ben senden bunu istemedim ki.
Bum! Paramparça kalbin. <laughs> Aşklar karşı tarafa kalbini çıkarıp vermek. Zaaflarını ona açtığın zaman şunun sorumluluğunu alarak zaaflarını açmalısın. O bunu bir gün kullanabilir. Bakın, kullanabilir. Kullanılır. Kullanılmıştır. Yaşamışsınızdır bunu. İsteyerek yapmaz. İyi, tamamen iyi niyetlidir. Ama o seni kırar. O yüzden feda ettiğiniz şeyleri, göz yumduğunuz şeyler sizin karakterinize zıtsa, bu sürdürebileceğiniz bir şey değilse bu noktada bunu oturup konuşmanız gerekiyor ve devam edemeyeceğinizi doğru bir dille, tatlı bir dille karşı tarafı kırmadan ifade etmeniz gerekiyor. Diğer türlü hakarete uğrayan siz olursunuz, affeden siz olursunuz. İstekleri göz ardı eden siz olursunuz, affeden siz olursunuz. Bu karşı taraf için huy haline gelir. Yani hep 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 böyle aynı konularda, aynı isteklerde, aynı durumlarda, aynı şikayetlerde, aynı sorunlar, aynı kavgalar, aynı konu, aynı konu, aynı konu. Özür dilerim bir daha yapmayacağım. Özür dilerim bir daha yapmayacağım. Yapacaksın, yapmışsın, yapmaya devam ediyorsun. Bazı şeylerin değişmesi gerekiyor olabilir. Her zaman affeden taraf olmak çok yorucu olabilir. Her zaman olgun taraf olmak, her zaman sakin taraf olmak. Her zaman diyorum ama bakın hani denge olması lazım. Bir gün sen yanlış bir şey yaparsın.
Ona özür dilemek zorunda kalırsın. Bir gün o yanlış bir şey yapar. Sana yani arkadaşlık, bir de şunu da kabullenmemiz gerekiyor. Bence mesela insanların hata yapabileceğini bilincinde olmanız lazım. İnsan her zaman dört dörtlük olamaz. Her zaman seninle ilgilenemez. Bir de mesela bu yakın arkadaşlıklarda şu oluyor. Tamamen özelini bir kenara bırakıp tamamen sana ilgi vermesini bekliyorsun. Seninle konuşmasını, seninle dertleşmesini, bir hayatındaki bütün gelişmeleri sana anlatmasını ya da her şeyini seninle paylaşmasını istiyorsun. Ve sen de onunla paylaşmak istiyorsun. Ama neden? Neden yani?
Neden? Neden? Soruyorum.
Bu kadar çok iç içe olmak, sınırsız olmak demek. Yani sınırsızlık istiyoruz. Ve Feminen Perspektif diye bir kanal var. Onun arkadaşlıklarla alakalı bir podcast'ini dinlemiştim çok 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 önce. Ve çok beğenmiştim. Bana çok güzel bakış açıları kazandırmıştı. Bu söylüyordu. Yani arkadaşlıklarda insanlar sınırsız olmak istiyor. Yani sınırsız bir karşı tarafa bilgi aktarımı. Ve bu kız arkadaşlıklarında çok fazla var. Yakın arkadaşlıklarında da var. Yani her şeyi anlatmak istiyorsunuz ona. Çünkü içinize tutamıyorsunuz. Paylaşmak istiyorsunuz ve bu da karşı tarafın onayını istiyorsunuz. Onaylanma ihtiyacı duyuyorsunuz. Ama bir insan sizin gerçekten dostunuzsa sizi her zaman onaylamaması gerekir. Bak bu yanlış. Burada hata yapıyorsun. Burayı şu açıdan biraz daha düşün demesi gerekir ki dostun olduğu belli olsun ve seni geliştirdiği belli olsun. Ve bugün arkadaşımla konuşurken Ceren, <laughs> onunla konuşurken ondan çok güzel bir bakış açısı edindim. O da bir şeye karşı kesin hükümlü olmamak, yargı koymamak, onu o noktaya getiren diğer olayları bütünüyle ele alarak karşı tarafa konuşmak. Ve o şunu söyledi bana. Ben rahatsız olduğum şeyi karşı tarafın tam olarak anladığından emin olana kadar anlatırım. Ve bence bu çok doğru bir hareket. Bak kaçmıyor. Yani ben bundan rahatsız oldum hadi küseyim demiyor. Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Karşı taraf kafasına sokuyor onu. Ve bir şeyi karşı hüküm vermeden önce onu etraflıca düşünüyor. O insanı düşünüyor, o insanın bunu yapmayacağını düşünüyor. O insanın çünkü geçmişte bunu yapmamış, bir değer vermiş sana. Yani bunları tabii ki direkt olarak kişiliğinize karşı bir ihlal yoksa bu kavgalarda, bu arkadaşlıklarda bunları etraflıca düşünüp ona göre kendinizi karşı açmanız gerekiyor. Ama enayi gibi de, çok affedersiniz ama enayi gibi de her zaman siz karşı tarafa adım atıyorsanız o zaman bence ben o kadar fazla adım atmamayı düşünürüm. <laughs> Çünkü her defasında senin adım atman demek her defasında o arkadaşlığı senin kurtarmak için çabalamak konusunda başlangıca gitmen demek. Ve neden karşı taraf başlangıca gitmiyor? Yani neden karşı taraf adım atmıyor?
Bunu düşünmek gerekiyor. İsteklerimiz var, ihtiyaçlarımız var. İlgi istiyorsunuz, bir şey istiyorsunuz arkadaşlıklarınızdan. Ama ve onlar bunu yapmayabilirler. Sadece istemedikleri için de yapmayabilirler. Bak, her zaman herkes en yakın arkadaşıyla her şey yapmak istemeyebilir. Bundan daha doğal bir şey olamaz. Başka arkadaşla gitmek isteyebilir, yeni insan tanımak isteyebilir, istemeyebilir, dışarı çıkmak istemeyebilir. Bu noktada o insana kızmak biraz bencillik oluyor. Karşı taraftan sınırsız, yine sınırsız bir ilgi ihtiyacı oluyor. Çünkü yakın arkadaş olduğun zaman sanıyorsun ki her şeyin sınırsız olacak. Yani sen yani şunu istiyorsun, sınırsız bir konuşma, sınırsız bir bilgi akışı, sınırsız bir ilgi. Ama bunlar biraz bencilce olabiliyor. Karşı taraf her zaman bunu size sağlamak durumunda değil. Ve herkesin kendi hayatları var. Herkesin kendi hayatları olmalı. Kesinlikle. Tamam mı? Yani bazı şeyleri size anlatmak istemeyebilir. Ama bu noktada kırılır mıyım? Mesela bir arkadaşım eğer hayatındaki çok önemli noktaları bana sıcağı sıcağına benimle paylaşmıyorsa ben çok kırılırım mesela ona. Çünkü beni o konuma koymamış. Sen kişi bir şeye mutlu olduğunda, çok mutlu olduğunda, çok heyecanlandığında, çok böyle güzel şeyler hissettiğinde ilk sen aklına gelmiyorsun demektir. Seninle bu hisleri paylaşma ihtiyacına bulunmuyor demektir. Konuma koymamış demek. Konuma koyduğu başka insanlar vardır. Ama sen orada değilsin demektir. O zaman mesela bu benim için çok kırıcı bir hareket olur. Ama genel hayatıyla alakalı her şeyi paylaşmak istemeyebilir. Bazı şeyleri kendine saklamak isteyebilir. Kendinin özeli olsun isteyebilir. Başka insanla konuşmak isteyebilir. Düşüncenden, fikrinden çekindiği için başka bir arkadaşından başka bir fikir almak isteyebilir. Bunlar normal. Bunlar olabilir. Ya bu şu demek değil, beni sevmiyor, bana değer vermiyor. <laughs> Koşulsuz bir karşı taraftan değer görme ihtiyacımız olabilir. Karşıdaki de bir insan. O değeri verme şekilde farklı olabilir. O noktada arkadaşınızı anlamanız gerekiyor. Bir de anlamaktan kastım da şu değil. Oturup onu izleyin, çözümleyin, onun her hareketine bir anlam biçin değil. Onu dinleyin. Ona sorun. Aranızda bir sürtüşme olduğunu hissediyorsunuz. Bak, hissediyorsan vardır da. Hissediyorsunuz, tamam mı? Diyeceksin ki ben böyle bir şey hissediyorum senden. Nedir bu? Nedir bu? Yani ya da mesela o sana bana değer vermiyorsun, bir ihmal ediyorsun diyorsa diyeceksin ki senin değer anlayışın nedir? Neyi eksik yaptığımı düşünüyorsun da değersiz hissediyorsun kendini. O sana açıklayacak. Sonra sen de kendi değer verme yöntemini açıklayacaksın. Arayol bulacaksınız. Mesela şundan da hoşlanmıyorum. Bir şey istediğini belirtiyorsan ve bu belirtmelerin 1, 2, 3 hani hep böyle karşılıksız kalıyorsa ve tekrarlanıyorsa o zaman o belirttiğiniz şey istek ve ihtiyacınız karşı tarafa ulaşmıyordur. O anlık geçiştiriliyordur ve karşı tarafa ulaşmıyordur diye düşünüyorum. Açıkçası bu çok geniş bir konu ve çok değişebilen bir konu ve dikkatli düşünerek konuşmaya çalıştım. Çünkü kimse, beni izleyen arkadaşlarımdan kimseye bir şey dokundurmak istemedi. <laughs> <laughs> Ben kimsenin kalbini bu yolla kırmak istemem. Kıracaksak direkt kırarız. <laughs> Şaka şaka. Ve dikkat etme. Ay. Düştünüz kız. Ve konuşurken dikkat etmeye çalıştım. O yüzden biraz duraksayarak konuştuysam affedin. Yanlış bir şey söylemek istemedim. Arkadaşlık konusu çok hassas olabilen bir konu. Onlar kendi elimizle seçip hayatımıza koyduğumuz aileler ve onlar bize hata yaptığı zaman direkt olarak kendi elimizle seçip koyduğumuz için kendimize suç bulmak istemiyoruz. Mesela ailemiz, biyolojik ailemiz verildi Allah'tan. Bir baktım oradayım. Ben seçmedim. O yüzden onu istediğin kadar eleştirebiliyorsun, onlara suç atabiliyorsun, sen seçmedin. Ama arkadaşın, dostun sen seçtin, kendi hayatına sen koydun. Kazık yedin ya da hayal kırıklığına uğradın, kafanda yaratmışsın bir insanı ve o o değil. O zaman bunu kabullenmek istemeyebiliyoruz. Çünkü senin sorumluluğun ya. İnsanoğlunun ilk yaptığı şey karşı tarafı suç atmak oluyor genelde bu tarz durumlarda. Savunma mekanizması oluyor. İtiyorsun kendinden. Ama oturup düşünmek, mantıklı olmak, karşı tarafı anlamak, kendini anlatmak, küseceksen, hayatından çıkaracaksan belirtmek. Artık ben seninle arkadaş olmak istemiyorum. Bu kadar doğal bir cümle olamaz. Bu kadar olması gereken bir cümle olamaz. Artık sen bana iyi gelmiyorsun. Ben sana iyi gelmiyorum gibi. Bana empati göstermiyorsun. Ben burada yoruluyorum bu ilişkide. Bunları atlatamıyorum, bunları affedemiyorum gibi iletişimde bulunmak. Ve tabii ki bu iletişimlerin bir noktada da doğru yer ve zamanda olması lazım. Yani karşı taraf çok üzgünken ya da çok mutluyken onu gidip hayatta berbat etmeyin yani de. <laughs> Çünkü size sağlıklı dönemez. Çok yoğun duygular yaşayan bir insan sizin duygularınızı anlayamaz. Çünkü o sırada o kadar yoğun yaşıyordur ki o duyguyu, sizin duygunuza yer yoktur ve o onun elinde olan bir şey değildir. Her zaman birbirimize saygı gösterelim. Her zaman empati çok güzel bir şey. Olabildiğince empatik olalım. Kendi hakkımızı yedirmeden, kendimizi küçümsemeden, arka plana atmadan, haklarımızı yedirmeden, kimsenin de hakkını yemeden umarım güzel arkadaşlıklarımız olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu an anlatasım geldi. Ay hiç susmadım ayol. <laughs> İyi ki de bana bu soruları sormuşsunuz. İyi ki de bunları konuştum. İstediğiniz başka konular varsa yorumları sizi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Love you.